Dönemlerde çünkü işte Mustafa Başkanımla, Hüseyin Başkanımla ve Mustafa Başkanımla beraber ilçe başkanlığı yaptığımız dönemleri hatırlıyorum. Hem ilçe başkanları nezdinde hem de bütün İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarımız nezdinde gerçekten birlik, beraberlik, başkanla beraber o dönemde Kütahya'mıza hizmet etmenin çabası ve gayretinde olduk. Ben ta o günlerden itibaren biliyorum ki Kütahya'da İl Genel Meclisi üyeliği belirli bir zemine, belirli bir tabana oturmuş bir anlayış içerisinde yürüdü. Ve şu anda görüyoruz, bu dönem için de aynı şeyleri söyleyebiliyoruz. Çok net bir şekilde kararların oy birliğiyle alınabildiği, belki de nadir İl Genel Meclisi üyelerin olduğu bir şu anda grupta konuşuyorum. Bu manada hepinizi tebrik ediyorum. Herhangi bir siyasi parti ayrımı olmadan bu çalışmaların en fazla ihtiyacın nerede olduğunun tespiti noktasında bir gayret gösterip ona göre çalışmaların şekillendiğini biliyoruz. Uzun zamandan beri de bu böyle oluyor. Bu manada şu anda bütün köylerde, bütün gittiğimiz mezralarda öyle söyleyeyim, bir hoşnutluk, bir muhabbet olduğunu duyuyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz. Özellikle bu seçim dönemlerinde de araziyi ciddi ciddi dolaştık. Burada tabii ki köylerimizin ihtiyaçları var. Tabii ki yaşayan yerlerde, insanların olduğu yerlerde ihtiyaçların biteceği gibi bir şey yanılgı içerisinde olamayacağız, olmayacağız. Mutlaka ki ihtiyaçlar olacak. Ama çok büyük bir kısmını biz hallettik. Bu 13 yıllık süreç içerisinde bundan sonraki süreçte de geri kalanlarla ilgili çalışmaların, gayretlerin sizler tarafından yapılıp ben azami derecede de bu ihtiyaçların giderileceğine yürekle inanıyorum. Bunu söylerken belki benim bu dediğim, şimdi söyleyeceğim şeye şahit olacak arkadaşlar da var ama 2003 yılında arkadaşlar 5 milyon lira gibi bir bütçesi vardı İl Genel Meclis. 5 milyon liralık bir bütçesi vardı 2003 senesinde. Ve o dönemlerde ilçe başkanlığı olmam hasebiyle İl Genel Meclisi, diğer siyasi partideki arkadaşlar beni çağırdılar. Dediler ki biz şöyle bir tablo yaptık, köylere para dağıtıyoruz Gediz'de. Bununla alakalı sizin de bir sözünüz varsa onu da sizden duymak isteriz, onun için çağırdık dediler. Geldim baktım, arkadaşlar belirli bir döküm yapmışlar listeyi. İşte köylerin büyüklüğüne göre vesairesine göre bir çalışma yapmışlar. Ben emeklerinden dolayı teşekkür ettim ve yapmış olduğunuz listeye ben müdahil olmayacağım. Hayırlı olsun dedim, teşekkür ederim dedim. Hakkaniyetle bir liste yapmışsınız dedim.
Buradan ancak söylemek istediğim hadise şu: köylere dağıtılan paralar 500 lira, 750 lira, bazen 250 lira, 1000 lira gibi rakamlardı. Toplam rakamı hatırlıyorum. Total 83 bin lira para dağıtıldı. 2003 yılında kayıtlarınızda vardır Sayın Başkanım. Gediz gibi bir ilçeye 83 bin lira para dağıldı. 5'er yüz lira, 1000'er lira arasında. Şimdi oradan bugün için işte 105 milyon, 120 milyonluk bütçelere ulaştığımız bir dönem yaşıyoruz. Bunun için tabii ki köylerimizin bu manada ihtiyaçlarının görüleceği, görüldüğü bir dönem yaşadık. İnşallah bizlerin de Sayın Milletvekilimle, Sayın Başkanımla, diğer arkadaşlarla birlikte özel idaremizin bu bütçesine bizler de bu dönemde katkı yapmaya çalışacağız. Bir takım kaynaklardan da tabii ki buraya para aktarmaya çalışacağız. Bunu da unutmadan söyleyeyim çünkü bu gayretlerimizin olduğunu da biliyoruz. Bu manada 4 vekil arkadaş olarak uzun zamandan beri birbirimizi tanıyoruz. Vural Başkan'la da geçen dönemden itibaren tanıştık. Tabii bu sürecin içerisinde sizlerle de beraber oldu geçtiğimiz dönemde. Kütahya'nın bu birlikteliği, bu uyumunun inşallah Kütahya'ya bir ivme, bir heyecan katacağına bizler yürekten inanıyoruz. Rabbim inşallah dönem sonuna kadar bu birliğimiz, beraberliğimizi ve uhuvvetimizi muhafaza ederiz. Ve bunun için dua ediyoruz. Sizlerden de dua bekliyoruz inşallah. Onun için Kütahya'nın hem yerelde sizler hem genelde bizler geleceğine katkı yapacak bir takım çalışmalarında içerisinde olmamız lazım geldiğini biliyoruz, ona inanıyoruz. Hep beraber de inşallah bu dönem içerisinde bizler çalışacağız. Şu konuyu da değineyim, ondan sonra inşallah sözlerime son vereceğim. Ben de çok fazla vaktinizi almayayım. Biliyorsunuz Vural Bey de ifade etti. Türkiye gerçekten çok kritik bir dönemden geçiyor. Yani şunu da söylemek lazım aslında. Hiç Türkiye'nin kritik bir dönemden geçmediği bir dönemde yok. Yani Cumhuriyet kuruldu kuruladan beri. Özellikle belki de çok partili siyasi hayatın içerisine girdiğimiz günden beri bizim hiç problemsiz bir dönemimiz olmadı. Hep problemlerle karşı karşıya kaldık. Vatandaş olarak problemlerle karşı karşıya kaldık. Bazen devlet olarak karşı karşıya kaldık. Bazen demokrasi anlamında bir takım problemlerle karşı karşıya kaldık. Yani darbelerle vesairelerle. Bu dönem devam ediyor. Ya bunu belki de şu şekilde bir örnekleme yaparak çok net bir şekilde ifade edebileceğimi düşünüyorum. Sözüm meclisten dışarı, bazen televizyonlarda belgeseller izliyoruz. Belgesellerde bir hayvanlar alemi var. Her hayvanlar aleminin belirli liderleri var. Kendi sürüsünü muhafaza eden, onları himaye eden, koruyan, kollayan.
Aslanlar örneğini vereyim. Ama zaman geliyor ki artık o sürünün lideri aslan belirli bir yaşa geliyor, belirli bir dönemi geçiriyor. Dışarıdan yeni yetişen genç aslanlar o sürünün liderliğine tek talip olmayla ilgili bir çabanın, gayretin içerisinde oluyor. Ne zaman sürünün lideri oluyor? İşte o kendisinden önceki sürünün lideriyle, başkanıyla mutlaka bir mücadele yaptıktan sonra. Hiçbir aslan kendisinden sonra gelecek aslana buyur kardeşim sen şuraya geç, bundan sonra sana buraya havale ediyorum gibi bir anlayışın içerisinde olmuyor. Arkadaşlar, Türkiye genç, her şeyiyle genç, yaşıyla genç, insanlarıyla genç bir dönem yaşıyoruz, dönem geçiriyoruz. Bu sürecin içerisinde tarihi kökleri, bağları olan bir köklü medeniyetinin de torunlarıyız, evlatlarıyız. Eski tarihteki yerimizi almak için tabii ki bir mücadele içerisindeyiz. Yıllardan beri. Artık o dönem bu döneme doğru geliyor. Onun için hiç kimse bize altın tepsinin içerisinde buyurun demeyecek. Biz mutlaka yara alacağız, bere alacağız, çizik alacağız, darbe yiyeceğiz. Eğer bu dünyada bizim de söyleyecek sözümüz var diyor isek, bizim de söyleyeceklerimiz var diyor isek, bu dünyaya huzuru, adaleti, bu anlayışı getirmeye de amaç edinmişsek, bu tür darbeler olacak. İşte şu anda yediğimiz Türkiye'nin etrafındaki bu ateş çemberi bunun işaretidir. Bize kolay kolay bırakmayacaklar. Ama biz azmimizle, gayretimizle bu dünyada var olmak istiyor isek, biz de bir şeyler söyleyecek isek, yaralara, berelere aldırmadan bu mücadelemizde, haklı mücadelemizde devam edeceğiz. Ve dünyada da inşallah hakkı, adaleti temsil etme yönünde aynen atalarımız gibi söz sahibi olma yolunda inşallah bu gayretin de sonunda bir ışık göründüğünde ifade edeyim. Önümüzdeki süreç Türkiye açısından çok daha iyi olacak. Biraz önce Kural Başkanım da ifade etti. Her türlü mücadeleyle şu anda karşı karşıyayız. Şu anda birlik ve beraberlik olma zamanımızdır. Bu millet olarak, bu memleketin insanları olarak. Burada görmüş olduğumuz bu birlik ve beraberliğin bütün ülke satına da yansıyacağını, önümüzdeki süreçte bu birlik beraberliğin de ülkemizi belirli bir yere getireceğini ifade ederek sözlerimi tamamlıyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle 2016 yılının sizlere şahsınızda ailenizle birlikte huzur içerisinde, sağlık içerisinde bir dönem geçirmenizi ve Kütahya için de hayırlara vesile olmasını temenni ederek hepinize tekrar saygılar sunuyorum.